Ya öndeki aracı geç zaten. Onu rahat geç. Geçemem. Hadi kusura bakma ya, araç yeni. <laughs> Boyasını çizmem lazım bir şekilde. Gel bakalım. O da Lamborghini'yi şerefsizlik yapma olsun yüzde bin, onu söyleyeyim. Yani yaparım. <laughs> Keşke yarışın bundan önceki bölümü yayına, yani bundan önceki bölümü izleyenler zaten çok iyi bilecek de nasıl bir şerefsizlik yaptığımı. Olsun. Devamlı gelecek.
Oyun bitti, game over.
Selam arkadaşlar, CYBER PUNK iki bin yetmiş yedinin yeni bölümünde sizlerle birlikteyim ki e, en son hatırlarsınız ki e, şöyle göstereyim kabaca. Yarışı şu taksiyle girmek zorunda kalmıştım ki. Olmadı. Biraz para kastım. Birkaç araca bakın, görünüş olarak şunu çok beğendim. Ama sonuç. Para vereceğim aracın durumu bu. Adam bu bana koymaz ama. İşte. Yani düşünce Camaro baya. Ha, verebilirim Mustard. Ama işte şansım bu yönde. Ha, buna para verir miyim? Verdim bile. Ve yine aracım hayırlı uğurlu olsun. Ama iyi de girdi. Saygınlık mı? Yani artık hangi aracı çok kullanacağım belli. Şunu bir çağırayım tazelensin. Yani yarış zamanı olduğu belli. En iyi şekilde. Ee, onun dışı dediğim gibi biraz yan görev yaptım. Paraya ihtiyacım vardı. Şu elbiseyi buldum. Daha doğrusu gömlek diyeyim. Şu ayakkabıyı buldum kırk seviye. Bunun yanı taşıma kapasitesini iyi veriyor. Yani sayesinde. Onun dışı çok yeni bir şeyim yok. Sanırım tabanca bir yeni. Şöyle birkaç tane mor silah buldum. Ana yaptığım yan görevde e, kimdi? İsmini de aklımda tutsam bir zahmet. Bu değil. Ha, şu Reginald'ın görevleri hepsi. Dina. Yanlış aradım ama.
So, Dino, what's good downtown?
Şimdi ne haber? Yok.
Shit. Place is burning up, Choom.
Yok oldu.
What kind of fire?
Derken.
Since that soccer bitch showed up, all them suits are shitting themselves like they ate day-old caliente.
Yavaş. Hmm.
Biz fucking booming. Everybody's gotta have a piece of old Uncle Dino.
You knew Johnny Silverhand?
Tanıyor muydun?
Come on. Little young for that. Did hit one of his gigs once. Real fucked up.
Güzeldi.
Decent gig.
Peki.
Yeah, played normal.
İşte fena değil.
But Johnny apparently had some soccer suit tied up backstage. Said if they didn't get at least three encores, bashed the poor bastard's faceplate in. Johnny had style, kid.
Evlat.
All right, Dino. In the mood to party. Where do I go for a good time?
Ha gidiyor.
I hear Kerry Eurodyne's setting up a real preem shindig.
Bilmiyorum, aramış konuştum diyeyim.
I'll get you in.
Duydum.
Just give me a little time. Kerry likes me.
So, Dino, what's good downtown?
Onu yanlış dedim.
Shit.
Vay babanı seveyim.
Place is burning up, Joe.
Konu kötü ama geri kalan umurumda değil.
Fire.
Since that soccer bitch showed up, all them suits shitting themselves like they day-old caliente.
Şimdi araç bana ait olunca şu anda canım acır. Oy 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 oy. Sakin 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 sakin.
Biz fucking booming.
Abo o nasıl bir F P S'ydi?
Everybody's gotta have a piece of old Uncle Dino.
Oğlum hadi bir konuş ya, F P S çöktü. Oğlum. Aracı bir sıkıntı oluyor bende. Sonra görüşürüz.
Got a Delta.
Delta.
Kaç bakalım. Şunun bir mesajına bakayım. Satılık araba. Aa, sürpriz. <laughs> İşte. Güzel güzel. Bu arada baskın durumum çok yüksek ve kapıya sürekli dadanacaklar, onu söyleyeyim. Yapacak bir şeyim yok her taraf. Bu muydu lan? Yok şu an bu. Şimdi gerçek bir yarışa gidelim. Hangi yarış? Ya bu F P S düşüşünü hala anlamış değilim ama şöyle bir şey fark ettim. Çünkü rahat iki buçuk üç saattir işte yan görev yapar, yapar ve bulduğum her bıçağa gidip katlederek e, video kayıt programından dolayı çok kasıyor. Aşırı. Bir de bu büyük e, şeyler mi diyeyim, kentler mi diyeyim? Yani kısaca büyük mekandan çok kasıyor. En iyi örnek de o. Ve üçüncü şahısla araba sürekli kasıyor. Birinci şahıs yine bir tık daha daha iyi. Ama ben işte birinci şahıs şoförü çok değilim. Geç bu araçta birinci şahıs, şahıs rahat sürüyordum. O bir şey de. Olsun. Oo, iki yüz göreceğim lan. Ha, yüz doksan olsun. Yine hızlı. Onun için müsait herif olup olmadığı konusunda hala bir şüphem var. Ama işte durum bu yönde. Şimdi özellikle şunu onaylayayım ben. Yine taksiye yarış, yarıştan söverim bu sefer. Şöyle git.
Aga. Buna geçelim değil mi?
Claire, you coming? I'm already here.
Geldim.
Great. Be there in a flash, promise.
Söz.
Right on. See you soon.
Wait, hold up. Which rig are we using?
Benimkini.
Mine.
No argument there.
Lütfen gerçek benimkini.
Be right over. Later.
Görüşürüz. Adam Lamborghini kullanıyor, ben taksiydim. <laughs> Şimdi gerçek yarış. Ha tabii ben de herhalde yarışı Google diye alacağım.
Yeah, done it before.
Çip alıp.
Yep, cost free.
Kalk.
I bet a bundle on our win.
Lütfen beni üzme.
Losing's just not an option, eh?
Oo güzel.
Hey, look, Samson. Fresh meat.
Bu be. Hani en azından gerçek anlamda bir yarış durumu var artık. Bu da şu araç altmış altı binmiş.
Hey, V, good to see you. So how's it look to you?
Seni görmek güzel ya. Aynen.
N C back.
Şuraya geçeceğiz. Konuşma yapmıştık.
Any.
Cinayetin bedeli yok. Kaza maza da geçiyor. Çipi al. Şunu da kendime takınca her şey hazır.
You need to hit all the checkpoints or we'll be disqualified. If you want to hang a bit, do.
Fi oluruz.
I'll be in the rig.
When do we start?
The shard.
Evet. Tabi Lamborghini'ye karşı nasıl bir şansım olacak bilmiyorum. Şu konuda bir. Ama asıl yarış şimdi başlıyor. O ses bu arabadan çıktı bu arada. üç. Hadi silah. Ya öndeki aracı geç zaten. Onu rahat geç. Geçemem. Hadi kusura bakma ya, araç yeni. <laughs> Burasını çizmem lazım bir şekilde. Gel bakalım. O da Lamborghini'yi şerefsizlik yapma olsun yüzde bin, onu söyleyeyim. Yani yaparım. <laughs> Gerçi yarışın bundan önceki bölümü yayına, yani bundan önceki bölümü izleyenler zaten çok iyi bilecek de nasıl bir şerefsizlik yaptığımı. Olsun. Devamlı gelecek. Bu arada ateş etmiyor muydun ya? Ya benim ateş etme hakkım olsa sıkacağım. Ama nafile, benim öyle bir hakkım yok. Hmm. İkinciye hala ödül yok değil mi? Hocam sen yavaş mı kaldın? Sen niye yavaş kaldın?
Hold on.
Ya ben anlamadım. Sen niye o kadar yavaş kaldın? Ve ben niye bu kadar iyi kullanıyorum? Tabii araç benim. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Kendi malım olunca özeniyorum. Ki özen taksi, taksi nerede bu nerede?
Heads up! Car few back looking to ram!
Good luck with that.
Sen. O da şundan daha kolay olacak gibi. Acaba kızın ağacı neydi merak ettim şimdi. Neyse. Oyunu bir dakika bitirdiğime bak. Bir dahaki tekrar edeceğime bakacağım. Ya bu arada şu anda F P S hakikaten yerleri öpüyor. Sağ olsun. Yani şu anda benim için hiçbir şey fark etmiyor. Arada bir takılma oluyor ki o da için daha iyi. Hani en azından dönüşü hesaplamak için zamanım oluyor. Geçen yalanım yok. Ben yarış oynadım. Her seferinde ya canım Blue oynamak istiyor
Sharp left coming!
Hold on.
ya da N F S'nin herhangi bir oyununu. İşte Blue tam olarak yarışa giriyor mu dersek giriyor yani az çok. Pozisyonum üç derken nasıl lan? Nasıl üçüncüyüm ben bunu sorabilir miyim? Dayı bir sıkıntı vardır inşallah. Lan birincilikte bayrağı sallıyorum. Nasıl üçüncüyüm? Ya bu üçüncü aşamanın şimdi o pozisyon ya. Yemin ederim sırf şunu anlamak için İngilizceyi alırım. O kadar söyleyeyim. Oh oh. Ulan böyle bir otoban yarışı olsa ne bileyim yani F P S çoğalır. Hem iyi çoğalır. Böyle şaka maka değil. Hayır Ahmet. Ne oluyor lan?
Heads up! Car few back looking to ram!
Ona nasıl birinciydi?
Good luck with that.
Keskin dönüşüm? Yok. Her şekilde rahat dönerim. Ama bir tık fren lazım. Ne oluyor lan? Hocam o nasıl bir efekti? Very very easy.
V and Claire, our victors! What did we just see?
We fucking won! First place!
Niye şaşırdın ki?
You sound surprised.
Gibisin. Aynen.
First fucking place! It's not that I'm surprised, it's just...
Aha.
<laughs> I know, first place.
Hiç şaşırmadım.
I heard you.
Duydum.
Let's hold up at the finish line a minute, just in case.
Biraz bekleyelim.
You got it.
Tamamdır. Öt oğlum öt. Hak ettin. Hak ettin güzelim, hak ettin.
Hey, what gives?
<laughs> Çok iyi ya. Ne oldu oğlum? Asfalta mı sürttün lan?
You ready to talk?
Ne miyiz?
Do these races every year?
Şu musun?
My fourth time this. First time out I won.
It gets you hooked. I can't give it up now.
Bırakamam.
Can't or won't.
What's the difference?
You do this for the Eddies, wins, the glory?
Ben yarışırım. Yarışı her zaman sevmişimdir. Aa, boyam çizilmiş.
Why do you race?
<laughs>
It's like you've got laser focus.
Şimdi var gibi.
You don't like winning?
Depends on what I stand to gain and what I gotta put in.
Ödüle bağlı. Şimdi
Yeah. Price can be pretty high.
olabilir.
Did you say you lost your last driver?
Şu arabayı alabilirim ödül olarak.
Can we not talk about it?
Yeah, sure, sure.
Olur.
Need a lift to the shop?
Olur.
Yeah, sure.
All right, let's go.
E, arabaya gitmiyor muyuz? Ha, yakınmış ya, yirmi metre. Ha doğru. Ee, gel. Gel gel. Sen takipte kal. Gel gel. Bir şey söyleyeyim mi? Bu araçla kazanabilir miyiz? Onu merak ettim şimdi. Ama Allah ve bu e, araziyle iyi gider. Oğlum takip et. <laughs> Araca bir şey olsa var ya, yemin ederim senin bütün sülaleni keserim. elli beş binlik o. Ama yalanım yok, parasına çok iyiydi. Ama son üstte bir bak oldu ama oradan yırttığım iyi oldu. Çünkü üçüncüydüm. Yani en önde bayrağı tuttum ve üçüncülük. Yanımdan da kimse geçmedi. Sonra benim şanslı haber gitti veya bilmiyorum, oyun bölümü olsun. Yani yolcu da atla. Kaç metre? Atla. Yani uzun yolda çok bir şey olmuyor. Bir de ben kullansam geç gerek yok desem ben kullandım. Helal olsun, bu da bir şey. Yani mantıken düşündüğün zaman tasarrufu. Park edeceğim mi artık? İn. İn. Ha iyi tamam.
Oh, shit, not good.
Çok kötü. Ne oluyor lan? Hafıza arızalandı. E. Benim dükkana gel gibi bir şeydi ama. İneceğim, ne yapacağım anlamadım ki. Bu değil. Dövüş arama mı? Oo, güzel, dövüşe hazırlayayım artık. Nasıl çok. Ama bir zahmet yani. Dövüşe dövüşe ki geç ben daha seviye ilerlemedim değil mi? Aynen.
Hiç burada fazla bir şey vermedim. Her ne bütün ilgi olan silahlar bile olsa. Teknik kabiliyete bir tık verdim. Ki şuna verdim, başka bir şey yok ki. Herhalde onu da sivrik vermişim. Hakikaten ben pek bir şey vermemişim lan. Hı. Şuna verdiğimi hatırlıyorum. Büyücüde zaten hayvan gibi abandım. Özellikle Holga'ya. Ki hala abanıyorum. Şunu bir fullleyeyim ben. Şunu fullleyeyim. Tamamdır. Combo yaparsam yüzde elli daha çok vuracağım. Ağır yüzde elli. yüzde otuz ihtimalle sersemletme. yüzde defanstayken de yüzde otuz savunma. Zırh diyeyim daha doğrusu. Güzel. Ya bunlar da iyi yetenekler de işte. Benim daha da işime yarıyor. İnan ki bilmiyorum. Hızlı. Ha iyiymiş. Hiç okumamışım ha ya. Soğukkanlılık kesinlikle fazla bir işime yaradım yok. E peki. Bu şu Afterlife'a git. E yani ne bekleyeceğim şimdi? Judy'nin mi araması? Neyse hareket tarafı gidecek. Kaç kilometre? üç, tamam. Ben giderim. Hem de rahat giderim. Ee, eh. Zaman tasarrufu istiyorum. Çünkü cidden çok uzun sürede ben bu yoldayım. Tabi bu aracı uzun süre kullanmadım. O ayrı bir şey de. İyi hissettim. Ama işte bu var. Çıt diye o tam on saniyede o da olmak var. Bir de rahat on beş yirmi dakika en az o da olmak var. O da kaza yapan sabit bir hızla. Ki ben kaza yaparım. Severim çünkü pislik. Ha, iyiymiş. Ee, uzun yoldu. Ee, <laughs> şuradan şurası da olsa bineceğim. elli beşin altı ama değer. Ha belki oyun sonuna kadar bu aracı kullanacağım ama değer. Yani gerçekten güzel bir şey. Ve modifiyeli bir de. Biraz öyle düşünüyorum. Rengi zaten en sevdiğim renklerden olan gümüş ve siyah. Bu biraz da gri tonu da gümüşün. Bilmiyorum, belki gridir, emin değilim.
Slow it down.
Sıkıntı yok. Kapı zaten amenna. Hayır, en son aklıma ne? En sonunda kapıda böyle güzel bir şekilde nefesini anlık artık kilidi açılıyordu. Falan an, ben, ben yine nostalji yaşadım. Judy. Judy mi aradım? Ha, tamam.
In the bathroom.
Banyodayım.
Oh, fuck.
Siktir.
Bird offers herself to express her undying gratitude to you for saving her ass.
I was, I was only gone an hour.
Dışarı çıkmıştım.
Checked her pulse?
Nabzına baktın mı?
V.
İyi. Ölmüş işte.
She's gone.
Checked her pulse?
Baktın mı?
V.
<laughs> Ölmüş işte.
She's gone.
How'd this happen?
Nasıl oldu? Dışarı çıktım dedi.
I don't know.
Arkaya.
Told you. Evie was lying in bed like always when I went out.
Tutuyorum.
And I got back to...
Senin saçın mavi değil miydi ya?
Fuck.
If I'd just known, I...
Seydim. Kendini suçlama.
Don't blame yourself. Won't solve anything.
Çözüm değil, aynen.
I should have sensed something, that it was off.
Bir analiz sorunu yok.
Stop. Couldn't watch her twenty-four seven. She made up her mind. Would have found a way. Always.
Yoktu.
Gotta do something with her.
Malıyız. Gömek.
Don't want any trouble. I'm calling the badges.
Bu çağıracağım.
Can you carry her to the bed?
Bilir misin?
As if that'll change anything.
Çek ki. Kaldır. Kaldır bana bak. Yani dokunmamak zaten öneri. Ki olay yaptı yani banyo olmuş. Ha, bileğini kesmiş.
Yeah, I, I need to report an accidental death.
Günaydın. <laughs>
North Side, Jackson Street. No.
E, lan üzerime kan kalacak.
No imminent danger.
Yandım yandım yandım.
<laughs> Suicide.
Oğlum benim üzerimde kan kaldı ki.
No.
Üzerimde su tut.
No! Today! What part of dead don't you understand?
Üzerimde kan kaldı. E bunu benden bilecekse ben ne yapacağım?
No, she was not pronounced dead by trauma team.
Cephanem dolu mu? Doludur. Değil mi?
If she'd have had coverage, we wouldn't be talking.
Tuttum ya. Biliyorum.
Fuck you. If you don't want to move your asses, why don't I come down to the precinct and trash it into bits? Now will you come and arrest me, you pussies?
Şöyle oturdum alsak.
Fine, I don't give a fuck what you write me up for.
Şimdi şöyle damar yolu açmış zaten kendine. Ne çekti bu ya? Sen konuşabiliyor musun bari? Sen gelirler.
They'll be here soon. Told me to keep her on ice until tomorrow. Can you believe the balls?
Bakar mısın? Çürümesin ya.
You know, to you, she was your best friend, so it's a terrible tragedy.
Küçük bir olay.
But they must get dozens of calls like this every day.
Oluyor.
What are you? Their fucking P R rep?
Lan.
No, just saying.
Yok. Yeah.
Put something on her. I'd rather she looked like a person than a body.
İşte değil biz.
You wait outside. Close the door, V. Please.
Ee, kendi bir şey yapmayacaksın değil mi? Ya bozulmadım inşallah gene. Geç. Bu efekt bir bozuldu mu oluyor, bir bozulmadı mı oluyor. Zaten sistemi çök. O ne lan? Ha, sigara. Döndün mü?
Bum a cig.
Sigara var mı? Bir şey diyebiliyor muyum?
I know you smoke.
Quit. Been years.
Tamam.
But right now I need something besides air in my lungs. Please, V, just one.
Here.
İşte buyur. Versin ya. Tek bir şey var. Sigara bir halka yaramıyor.
That was her smoke case.
Yokmuş. Almak ister misin?
You wanna hold on to it?
No. He seemed to like it.
Kalsın.
Keep it. Kinda glad it's you that has it, actually.
Hoşuma gider. Ya düşününce yani en iyi arkadaşı. Belki tek arkadaşı. Oğlum model çaldı, o nasıl bir çakmak? Geçiyor.
Fuck, Evie.
Ya bizim müzik nasıl içindeydi?
I let her down. I thought if I gave her some t- space and time, she'd get back on her feet.
Can't wrap my head around it. I never saw Evelyn as the type to give up.
Benzemiyor.
Come on. What she went through? I wouldn't call it giving up.
Demezdim. Ya intihar da. İşte hayattan pes etti bir nevi. Ama ne yaşadı, ne çektiği, ne çektiğini bilmiyorum.
Her condition, couldn't think about anything else. Tech-wise, she was clean. Doll shard was operational, uncorrupted. So, psychological trauma had to be that. Did some more digging in her virtues, found Woodman. He kept her. Had his way with her. The things he did. And once he got bored, he pawned her off.
Hmm.
Wait, so you found other recordings?
Had another look at the corrupted ones. You know, lots of static.
Ya zor.
Hard to pick up <laughs> anything, really. At some point, I stumbled on something like an echo of the spat we'd had
Kayıp yaptı. Hmm.
last time we saw each other. But I know she wasn't scrolling.
Then why was it saved as a virtue?
Got no explanation for it. Maybe she recalled it later, relived it almost.
Yaşamıştır belki.
Implant could have been on when, you know, as a defense mechanism, escaping into the past so as not to live in the present.
İşte.
What did Woodman do to her? Did you see it?
Yeah. And I really wish I could unsee it.
Görmez olaydı.
I had no idea that guy was such a monster. I saw him as your average tricksy sleazebag.
İşte bu kadar.
It puts on a convincing facade. I knew him, but I never thought him that sick in the brain.
Ama gelmezdi. Gebertebilirim. Yapacağım en iyi şey bu.
Gotta be something I can do about it.
Olmalı.
Like what?
Ne gibi?
Don't know yet.
Bilmiyorum.
Think I'll call Suze. Thanks, V. Sorry, but uh, I'd rather be alone now.
Haberleşiriz.
Promise to keep in touch.
İşte bir ihtiyacım yok mu?
Sure you don't need anything?
No, but sweet of you to ask.
Sorun için sağ ol.
Anything comes up, holler on the holo.
Ona iyi yaklaşım yani ne bileyim. İşte bu manzara, yani şu manzara arasındaki tek fark rahat sekiz F P S. <laughs> Ama e, video programı kapalıyken şurası otuz, şurası da otuz. Düşünün yani fark bu yönde. Açıkken burası şu anda yirmi, burası hop on altı, on yedi, on dört. Bu esnada. Neyse. Binadan çık. Ya ben niye ya? Niye? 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 Afterlife'a git. Tamam, araba, araba sıkıntı yok. <laughs> Yaparım. elli beş bin verdim, yaparım. Oğlum ben nasıl savunucu çıktım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz diyelim. Ben sizi beğenmeyi, ben sizi beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hadi bay bay.